Akif Beki, Karar Gazetesi. Başkan da olsan meşruiyet şart. ABD sefiri Barrack'ın meşruiyet kelimesine yüklediği anlamı hatırlayın. Hani Trump'ın Cumhurbaşkanı Erdoğan'a en çok ihtiyaç duyduğu meşruiyeti verelim dediğini aktarmıştı. Tepkiler üzerine de düzeltmiş, meşruiyet vermekten kastının saygınlık, itibar kazandırmak olduğunu söylemişti. Özü kabahatinden büyüktü. Velev ki meşruiyetten saygınlığı kastetmişti. Haddine mi? Trump'a mı kaldı bizim Cumhurbaşkanımıza saygınlık kazandırmak? O zaman da yazmıştım. Kelin ilacı olsa kendi başına sürer. O asıl kendi meşruiyetine baksın. Sanki çok saygın da fazlasını sadaka olarak dağıtacak. Şimdi ekliyorum. Amerikan Büyükelçisi saygınlık dağıtacak durumda olup olmadıklarını anlamak için Trump'ın Nobel'i niye bu kadar istediğine iyi baksın. Çünkü Nobel, Trump için meşruiyet, saygınlık, itibar, kabul görme demek. Ekmek su kadar muhtaç olmasa Nobel Barış Ödülü'ne bunca asılır mıydı? Almaya can attığı ödül başkasına gitti. Venezuela'da diktatörlükten özgür seçimli demokrasiye barışçıl geçiş çabalarını sahibine. Maduro'nun siyasetten yasakladığı muhalif lider Machado'ya. Düne kadar bu ödülü sayıklıyordu Trump. 9 ayda 8 savaş durdurdum, tarihte benzeri yoktur. 9 aylık başkanken Obama'ya Nobel verdiler. O barış için hiçbir şey yapmadı. Sadece ülkeyi berbat etti, teraneleri okuyordu. Ödül açıklandıktan sonra hayata küsmüş olmalı. Ürkütücü bir sessizliğe gömüldü. Dileyelim de uzanamayacağı ciğere mundar demekle yetinsin, ödül getirmeyen Gazze ateşkesine arkasını dönmesin. Ben Trump'ı barışı küstürmekten yana değildim. Ödül beklentisi iyi bir teşvikti. Süper gücün başındaki kişi bırakalım savaş değil barış adamı olmaya uğraşsın. Dünya için daha iyi. Fakat dünyaya da şunu gösterdi. ABD başkanı da olsan Nobel'e muhtaçsın. Onun vereceği meşruiyet ve saygınlık için yanıp tutuşuyorsun. Obama ile girdiği Nobel yarışı Trump'ın şiddetli onaylanma ihtiyacını gözler önüne serdi. Nasıl bir kompleksi varsa sandık onayı yetmiyor. Obama'yı üstün tanıyanlara kendini beğendirme, kabul ettirme, tanıtma arayışında. Yoksa niye herkesin önünde ödül dilenmeye kalksın? Barış Nobel'i için saklamadan çırpınması Trump'ın beyazlaşma arzusunu yansıtıyor. Beyaz başkanın siyah derileriyle beyazlaşma rekabetine girmesi kaderin bir ironisi elbette. Ancak devrimci yazar, psikiyatr Frantz Fanon'un Siyah Deri, Beyaz Maske kitabıyla açıklanabilecek bir durum. Fanon, siyah insanların beyazlaşma tutkusunu ele alıyordu. Beyazlaşmak, efendiler tarafından onaylanmak, kabul görmek, adam yerine konmak demekti. Altında köleleştirilenlerin içinden söküp atamadığı aşağılık duygusu yatıyordu.
Evet, Trump bir beyaz, sömürge halkından da değil ama iflah olmaz bir beyazlaşma kompleksine düçar görünüyor. Fransızcayı Paris aksanıyla konuşarak beyazların saygısını kazanmaya çalışan sömürge zencisi gibi. Siyah deri, beyaz maskedeki karşılığı bu. Fanon, sömürge psikolojisinin en perdesiz halini beyaz kadınla siyah erkek, beyaz erkekle de siyah kadın ilişkilerinde yakalar. Ona göre siyah kadını beyaz erkeğe çeken yükselme, arınma, beyazlaşma isteğidir. Siyah erkekse beyaz kadınla ilişki kurduğunda insanlığının onaylanmış olacağını sanır. Beyaz kadın siyah erkek için bir simgedir. Beyaz, dünyanın kapılarının aralandığı simge. İşte Nobel'de Trump için böyle bir şeyi temsil ediyor. Meşruiyet simgesi, saygınlık göstergesi, onaylanma sembolü, itibarın tescili gibi bir şey. Uzanamadığı üzüme yarın kalkıp koruk dese bile gerçeği değiştirmez.